All we need is somebody to lean on.
Hemen oraya geçiyorum. Burada İnç ekibiyle Sıva ekibi karşı karşıya geldi. Burada İnç ekibinden iki baygın var. Hatta üç baygın. Burada Sıva ekibi güzel savunma yaparak üç kill'in sahibi oluyorlar. G D Çiki baygın durumda şu an. Evet. Sıvay ekibi tarafından baydı. Şu an Sıvay ekibi sağ taraftan rotasyonuna başladı. Burada Burada evet, Sıvay ekibi ile T R S ekibi burada karşı karşıya şu an. Sıvay ekibi bugün güzel başladı maça. Bir baygın verdiler burada. Rox ekibinden de orada evet Rox ekibi bitirmiş T F tarafından. Hawk Berkay orada birini bayıltıyor. Burada T R S takımı bir şey yapması lazım. Hala duruyorlar. Hiçbir şekilde fight'a girmelerini düşünmüyorlar. Hala yedi takım var. yirmi sekiz dakika oldu. Burada Sıva ekibi takım arkadaşlarını kurtardı. Ben Muhsin'e geçmek istiyorum. Muhsin sol taraftan hasar yemeye başladı. Şöyle Berkay uzaktan görebiliyor mu oradaki adamları? Burada Sıvay Optimus bombayla bitiriyorlar ama takım arkadaşını da bitirdi burada. Yani burada T R S ekibi çok yanlış oynadı. Yani orada o kadar durulmaz. Yani biraz takip etmeniz lazım sol tarafı. Baygın verdi mi alttaki, alttaki takım vermedi mi? T R S Senan önceden benim gözüme girmişti ama bu aralar hiç de iyi oynayamıyor Senancım. Toparla kendini. Orada Pençe tek başına Sıva ekibini mi rushlıyor? İşi çok zor. Pençe. Pençe. Pençe'nin çok az canı kaldı. Orada takım, Sıva ekibinin takım arkadaşları niye bu kadar geç kaldı yardım etmekte? Evet, T F Tugi burada Hawk Berkay'ı bitiriyor. Vesselam.
Burada Vesselam tek başına diğer takımı da bitiriyor, İnç ekibini. Senancım, sen agresif oyuncuydun yani, böyle yakışmıyor bu oyun var sana. Sıva ekibinin dokuz kili var. Bu maçı hak ettiler gerçekten. Evet. Şu an Turkish Family ekibi avanda. Ama işte Sıva ekibi avana girmesi lazım artık. Sürünerek mi girecekler? Smoke yolu mu yapacaklar? İzleyeceğiz hep birlikte. Burada Vesselam'ın gözüne geçmek istiyorum. Burada T F Ozan Vesselam'ı bitiriyor. Svay Muhsin orada onların yerini farkında. Muhsin Ozan'a spreyler dört x ve Ozan'ı bayılttı. Burada Tugi'yi de bayıltacak şimdi. Olamaz böyle bir şey. Tugi M on altısıyla düşürdü ama Sıva ekibinin diğer üyeleri orada Tugi'yi bitiriyorlar.
Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons send shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.